Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Gargo Simulator videosuyla hoş geldiniz. En son Manisa'dan Afyon'a yük aldık. Yükümüzü maalesef iptal yapacağız. Yakın bir yere kadar boş gideceğim. Bunun sebebi de gençler, biliyorsunuz ki gençler, önemli bir duyuru söyleyeceğim. Okuldan üst üstüne 5-10 tane sınavım var. Lisede, aman lise demişim. Gençler, Mayıs, Nisan full sınavım var. Bu çok önemli duyuru benim için. Arkadaşlar, YouTube'a yakın bir zamana kadar video atmayacağım. Tırımız boş şu an. Boş gidiyoruz. Sizin için değer gençler. Burada sonlandırayım gençler. Kendimi göstermeyeceğim gençler. Kendimi yakın bir zamana kadar göstermeyeceğim. Şu 100.000 abone olası kadar kendimi göstermeyeceğim gençler. Bu duyuru bir şeydi gençler. Onun için gençler, videoyu azıcık bir ara vereceğiz. Bir iki üç hafta. Yine de atarım arada sırada gençler. Bir sürü videomuz var daha, 4-5 tane. Ama montajı yapıp eylesi kadar o vaktim yok. Allah'a emanet gençler. Ne sürerseniz sürün. Sürdüğünüz bir Ford dahil olsa siz ailenizi devam edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.